Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çiçek coşturan bir kür tarifim var. Onu vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi sarımsak ve aspirin kullanacağım bu kürümde. Biraz kür uygulayayım diyorum. Tatildeydim, çiçeklerime bakamadım. Biraz toparlayayım onları en azından. Şöyle 1 litrelik suyun içerisine arkadaşlar kürümü uygulayacağım. 1 litrelik suyumun içerisine bir tane aspirin koyacağım. Tek elle de çekiyorum bir yandan. Şöyle bir tane aspirin alayım. Çözülsün diye şöyle hemen içerisine atıyorum arkadaşlar. Sonra ne yapacağım? Çok basit bakın. Ölçüsünü de size vereceğim. Birkaç diş de sarımsak alayım. Evet arkadaşlar bakın şöyle 4-5 diş de sarımsak ayıkladım gördüğünüz gibi. Şimdi bunları bir güzel ezeceğim. Şöyle bir ezici yardımıyla ezeceğim onları. İyice böyle sularını çıkarana kadar bakın şöyle. Ben bunları eze durayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın ben sarımsaklarımı iyice bu şekilde ezdim. Şu sarımsak ezicinin üzerinde azıcık su dökeceğim. Çünkü bütün sarımsağın özü orada kaldı. Evet bu şekilde bunları bakın suyla da yine biraz harmanlayıp şişemin içerisine dökeceğim. Ve çiçeklerimin diplerine eşit şekilde dağıtacağım.
Bunu da koymak biraz zor olacak ama tek elle de çektiğim için ben şimdi bunu doldurayım arkadaşlar, kamera arkası. Evet, arkadaşlar, çiçek açtıran kürümü hazırladım. Bakın içerisinde 5-6 diş ezilmiş sarımsak ve bir tane aspirin var. Şöyle iyice bunları çalkaladım. 1 litre suyun içerisine koydum. Şimdi bunlara yavaş yavaş verelim. Birer çay bardağı olacak şekilde. Evet arkadaşlar, bakın şöyle bir kahve fincanı olacak şekilde hepsine eşit miktarda bir kahve fincanı olacak şekilde şöyle diplerine dökeceğim. Bakın şöyle geliyorum. Buna döktüm. Ve 1-2 hafta bekleyip sonucu göreceğiz inşallah. Biliyorsunuz sarımsak zaten doğal bir antibiyotiktir. Şöyle gelelim.
Kediye bakıyorum.
Tek elle çekip yapmak zor oluyor gerçekten. Şöyle bakın hepsinin dibine eş şekilde dökelim. Bu sarımsak kürünü bayağı oldu yapmayalı. Arkadaşlar dilerseniz ben bunu bitireyim. Bu işlemi bitirdikten sonra da videomuzu sonlandıralım. Hepsini eşit şekilde dağıtayım ben. Evet arkadaşlar, çiçeklerimin kürlerini uyguladım. Bakalım şimdi beklemeye geçeceğim. Umarım güzel sonuçlar alırım bu güzelliklerden. Kurtçuklar yemeseydi bunları hepsi bu şekilde açmış olacaktı şimdi.
Şimdi bugünlük benden bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.